Selamlar. Bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldin. Bugün masamızda şey Burdur emlak piyasasına odaklanan bir analiz var. Hani potansiyel bölgeler, niş alanlar bunları bir mercek altına alıyor.
Evet.
Amacımız da Burdur'un o sakin görünümünün ardında yatan yatırım fırsatlarını ve bu e, özel pazarda nasıl başarılı olunur onun yollarını senin için damıtmak. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Bu analiz Burdur'un genel bir fotoğrafını çekiyor aslında ama sadece o değil. Yani merkezden bucağa, hatta o turizmin parladığı Yeşilova'dan tarihiyle Ağlasun'a kadar farklı bölgelerin potansiyellerini de gösteriyor.
Hı hı.
Sadece nereye odaklanmak değil de nasıl çalışmak gerektiğini de anlatıyor. İşte yerel dinamikler, pazarlama işleri, müşteri nasıl bulunur falan. Bizim görevimiz de bu bilgileri alıp senin için en işe yarar hale getirmek.
Tamamdır. O zaman ilk olarak Burdur'un genel potansiyeline bir bakalım. Kaynak diyor ki sakin bir yer ama yatırım değeri var. Peki bu potansiyel tam olarak nerede e, filizleniyor? Analiz birkaç kilit bölgeye işaret etmiş. Burdur merkezde başlayalım mı?
Olur.
Burada konut piyasası oldukça canlı görünüyor, değil mi? Hani hem sıfır hem ikinci el, öğrenciye yönelik yerler, ticari mülkler falan. Özellikle bazı mahalleler daha mı popüler?
Evet, merkezde konut çeşitliliği bayağı fazla. İşte bahçeli evler, Karasener, Konak gibi daha oturmuş mahallelerde bir hareketlilik var. Ama asıl ilginç olan yer üniversite çevresi.
Evet.
Orası resmen kendi içinde bir mikro pazar oluşturmuş. Kaynak özellikle şeyi vurguluyor. Kiralık ve satılık öğrenci apartları veya daireleri. Bu çok belirgin bir niş alan.
Anladım.
Sürekli bir talep demek bu. Yani oldukça cazip bir durum.
Yani üniversite faktörü merkezdeki emlak dinamiklerini bayağı bir şekillendiriyor anladığım kadarıyla. Peki ticari tarafta durum ne? Orada da bir potansiyel var mı?
Var evet. Özellikle yeni gelişen sanayi bölgeleri var ya, onların çevresinde ticari gayrimenkul potansiyeli olduğunu söylüyor analiz. Yani bu ne demek? Depo, atölye, ofis gibi yerlere talep artabilir demek.
Hmm.
Yani merkez sadece konut ve öğrenci odaklı değil, aynı zamanda bir ticari damarı da var işin içinde.
Anladım. Merkezden sonra bir de Bucak'a bakalım. Kaynak orası için daha farklı bir resim çiziyor sanki. Konut yine var ama odak biraz kayıyor gibi, değil mi?
Aynen öyle. Bucak'ta konut piyasası var tabii ama asıl potansiyel daha çok tarım arazilerinde, hayvancılık tesislerinde ve bir de sanayi gayrimenkullerinde. Özellikle organize sanayi bölgesi, yani O S B çevresi.
O S B, evet.
Ve tarıma elverişli, verimli köyler kilit noktalar olarak gösteriliyor. Bucak'ın sanayisi bayağı hızlı gelişiyor ve bu durum iş yeri, fabrika, depo, lojistik merkezi gibi alanlar için ciddi bir talep yaratıyor.
İşte bu da ticari emlak danışmanlığı yapacaklar için önemli bir fırsat demek.
O S B dedin, Organize Sanayi Bölgesi. Bu Bucak'ın lokomotifi gibi bir şey o zaman. Peki ya tarım ve hayvancılık? Onlar nasıl bir niş oluşturuyor Bucak'ta?
Bucak'ta bu ikisi çok iç içe aslında. Bir yandan sanayinin getirdiği bir dinamizm var, öte yandan çok verimli topraklar ve köklü bir hayvancılık geleneği var.
Hı hı.
Analiz diyor ki, büyük tarım arazileri veya modern hayvancılık tesisi kurmaya uygun yerler yatırımcılar için bayağı cazip. O yüzden Bucak'ta başarılı olmak isteyen bir danışmanın hem sanayi hem de tarım sektörünün dinamiklerini, beklentilerini iyi anlaması gerekiyor. İkisi birbirini besliyor orada.
Anladım. Çok boyutlu bir pazar o zaman Bucak. Peki şimdi Yeşilova'ya geçelim. Yeşilova deyince tabii hemen akla Salda Gölü geliyor. Kaynak da burayı turizm odaklı mı tanımlamış?
Tam olarak öyle. Salda Gölü'nün son yıllardaki popülaritesi bölgedeki emlak piyasasını doğrudan etkilemiş durumda. E, butik otel, pansiyon gibi turizm tesislerine uygun araziler, arsa arazi yatırımları, yazlık konutlar falan bunlar oldukça revaçta. Bayağı ilginç bir potansiyel doğmuş orada.
Kulağa çok hoş geliyor ama galiba kaynak burada bir uyarı da yapıyor. Özellikle yasal konularla ilgili, değil mi?
Evet evet, bu çok kritik bir nokta. Salda Gölü ve çevresi gibi doğal güzelliklerin olduğu ve koruma statüsü olabilecek yerlerde yasal düzenlemeler çok önemli. İşte imar durumu ne, yapılaşma kısıtlamaları var mı, bu konular hayati. Yani potansiyel yüksek ama riskler de var.
Hmm.
Kaynak özellikle bu bölgede çalışacak danışmanların bu hukuki çerçeveyi çok iyi bilmesi gerektiğini ve müşterilerini de şeffaf bir şekilde bilgilendirmesi gerektiğini vurguluyor. Hukuki süreçlere hakimiyet, oradaki başarının anahtarı resmen.
Yani fırsatlar kadar dikkat edilmesi gereken şeyler de var. Peki turizm dışında Yeşilova'da başka bir potansiyel var mı? Mesela ne bileyim.
Var var. Kaynak hobi bahçesi ve yazlık arsa talebine de işaret ediyor. Özellikle büyük şehirlerden hani o doğaya kaçış trendi var ya.
Evet evet.
İşte onunla birlikte bu tür daha küçük ölçekli, kişisel kullanıma yönelik arsalara olan ilgi de artmış. Bu da ayrı bir niş alan yaratıyor orada.
Anladım. Diğer ilçelere de şöyle bir bakalım. Gölhisar, Tefenni, Çavdır, buralardan da bahsediyor kaynak. Bu bölgelerde ne öne çıkıyor?
Bu üç ilçe daha çok tarımsal kimlikleriyle biliniyor. Analize göre buralardaki potansiyel genellikle tarım arazilerinde, köy evlerinde ve yerel ölçekteki ticari mülklerde yoğunlaşıyor. Yani özellikle tarımsal yatırım yapmak isteyenler için farklı büyüklüklerde araziler veya hayvancılık, tarım tesisi kurmaya uygun yerler bulunabilir.
Odak daha çok tarımsal üretim ve kırsal yaşamla ilgili yani.
Anladım. Son olarak bir de Ağlasun var. Burası da tarihiyle biliniyor. Sagalassos antik kenti faktörü burada devreye giriyor sanırım, değil mi?
Kesinlikle Ağlasun'da hem tarihi hem de kırsal nitelikte konutlar, tarım arazileri falan var tabii. Ama asıl farkı yaratan şey Sagalassos'a olan yakınlığı.
Hı hı.
Bu durum özellikle antik kente giden yol üzerindeki köylerde turizm odaklı tesisler için mesela butik otel arazileri gibi bir potansiyel yaratıyor. Tarih ve turizmin iç içe geçtiği, kendine özgü bir çekim merkezi orası.
Tüm bu bölgeleri şöyle bir değerlendirince analizden çıkan en çarpıcı sonuç belki de şu. Burdur'da öyle her işi yaparım yaklaşımı pek işlemiyor gibi, başarı için uzmanlaşmak şart görünüyor. Ne dersin?
Tam da bu. Yani belgenin altını çizdiği en önemli stratejik yaklaşım bu aslında. Bölgesel odaklanma ve niş alan belirleme. Öyle genel bir danışmanlık yerine mesela merkezdeysen öğrenci konutlarına, Bucak'taysan sanayi veya tarım arazilerine, Yeşilova'daysan turizm arsalarına ya da Ağlasun'da o tarihi dokuya yakın turizm potansiyeli olan yerlere yoğunlaşmak.
Evet.
Bu hem senin daha derin bir uzmanlık geliştirmeni sağlıyor, hem de rekabette seni bir adım öne taşıyor. Kaynak diyor ki bu bilinçli tercih başarıyı getirir.
Peki diyelim ki niş alanımızı belirledik, bölgeye de karar verdik. Şimdi işin nasıl yapılacağı kısmına gelelim. Kaynak, Burdur özelinde emlak danışmanlığı yaparken nelere dikkat etmek lazım diyor. İlk sırada ne var mesela?
İlk ve belki de en temeli, güven inşa etmek. Analiz, Burdur gibi sosyal bağların güçlü olduğu, hani herkesin birbirini az çok tanıdığı yerlerde itibarın her şeyden önemli olduğunu söylüyor.
Doğru.
Burada iyi bir isim yapmak, yani en pahalı reklam kampanyasından bile daha değerli olabilir. Güven resmen pazarlamanın kendisi haline geliyor orada.
Bu çok mantıklı geldi. Peki bu güven nasıl inşa edilecek, nasıl korunacak? Sadece dürüst olmak yetiyor mu?
Dürüstlük temel, olmazsa olmaz ama tek başına yetmez. Kaynak diyor ki, güçlü bir yerel ağ, yani network kurmak kritik önem taşıyor. İşte muhtarlar, yerel esnaf, banka veya kooperatif yöneticileri, belediye çalışanları gibi.
Hı hı.
Bu kişilerle iyi ilişkiler içinde olmak hem güncel bilgilere ulaşmanı sağlar, hem potansiyel müşteri veya portföy bulmana yardımcı olur. Bu ilişkiler o güveni pekiştiren, görünür kılan şeyler aslında.
Güven ve network.
Başka hangi temel direkler var? Hukuki konular sıkça geçti az önce.
Evet, hukuki süreçlere hakimiyet şart. Olmazsa olmaz. Özellikle tarım arazilerindeki o hisseli durumlar, kullanım hakları, imar izinleri, kentsel dönüşüm süreçleri veya bahsettiğimiz o sit alanları ki Salda ve Sagalassos çevresi bu konuda özellikle hassas gibi konularda yerel yasal düzenlemeleri çok iyi bilmek lazım.
Sit alanı derken koruma altındaki bölgeler değil mi?
Aynen. Yapılaşmanın özel izinlere veya kısıtlamalara tabi olduğu koruma altındaki bölgeleri kastediyoruz. Bu konularda yapılacak küçücük bir hata bile sadece o işlemi değil, senin bütün itibarını riske atabilir. Şeffaflık ve doğru bilgilendirme, özellikle yatırımcılarla çalışırken güveni sağlayan en önemli faktör.
Yani hem sosyal beceriler gerekiyor, güven, network gibi, hem de teknik bilgi, hukuk gibi. Peki değerleme konusuna değiniyor mu kaynak? Özellikle tarım arazileri gibi özel alanlarda bu önemli olsa gerek.
Değiniyor evet. Özellikle tarım arazilerinde sadece metrekareye bakıp geçemezsin. Toprağın verimliliği, sulama olanakları var mı, ulaşımı nasıl, emsal değerler ne durumda? Bu gibi faktörleri doğru analiz edip gerçekçi bir değerleme yapabilmek önemli bir uzmanlık. Bu da danışmanın değerini artıran bir şey tabii.
Bir de müşteri profili meselesi var sanırım. Kaynak, Burdur'a gelen veya burada yaşayan herkes aynı değil diyor, değil mi?
Kesinlikle. Bir yanda daha çok barınma veya işte temel ihtiyaç odaklı alım-satım kiralama yapan yerel halk var.
Hı hı.
Diğer yanda ise öğrenciler var, tayinle gelen memurlar var veya doğrudan yatırım amacıyla dışarıdan gelen kişiler var. Analiz diyor ki her gruba farklı bir iletişim stratejisi ve hizmet yaklaşımı lazım. Yatırımcıya sunacağın argümanlarla ilk evini alacak bir aileye sunacakların farklı olmalı haliyle.
E tabi bu farklı profiller doğal olarak pazarlama stratejilerini de etkileyecektir. Kaynak bu konuda nasıl bir yol haritası çiziyor? Sadece dijital mi yoksa geleneksel yöntemler de hala önemli mi Burdur'da?
Burada dengeli bir yaklaşım öneriliyor. Yani günümüzde güçlü bir dijital varlık şart, o kesin. Profesyonel sunumlar çok önemli. Kaliteli fotoğraflar, detaylı ve doğru ilan metinleri, mümkünse sanal tur veya drone çekimleri, özellikle araziler için bu çok etkili.
Evet.
Yani arama motorlarında kolay bulunacak şekilde optimize edilmiş bir site, aktif kullanılan sosyal medya hesapları ve tabii ki büyük emlak portallarında görünür olmak gerekiyor. Bunlar olmazsa olmaz.
Ama iş sadece dijitalle bitmiyor anladığım kadarıyla. Özellikle Burdur gibi bir yerde sanki.
Aynen öyle. Kaynak yerel güvenilirliği pekiştirmek ve özellikle yerel halka ulaşmak için geleneksel yöntemlerin hala çok etkili olduğunu vurguluyor. Yerel gazetelere verilen ilanlar, işlek bir caddede dikkat çeken, profesyonel duran bir ofis görünümü, vitrin düzenlemesi gibi şeyler.
Hı hı.
O, biz buradayız, bu pazarın bir parçasıyız mesajını çok güçlü veriyor ve güven oluşturmaya acayip yardımcı oluyor.
Yani hem geniş kitlelere ulaşmak için dijital, hem de yerelde kök salmak, güven vermek için geleneksel yöntemler. İkisinin bir arada yürümesi lazım. Peki ya hedeflenmiş pazarlama, hani belli kitlelere özel bir şeyler yapmak, kaynak buna dair örnekler veriyor mu?
Veriyor veriyor. Mesela öğrenci nişine odaklanıyorsan, üniversitenin kayıt veya yurt başvuru dönemlerinde özel kampanyalar yapmak mantıklı olabilir. Ya da öğrenci topluluklarıyla işbirliği yapmak gibi.
Mantıklı.
Eğer hedefin dışarıdan yatırımcı çekmekse, o zaman Antalya, İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerdeki potansiyel alıcılara yönelik dijital reklamlar yayınlamak ve onlara özel detaylı yatırım potansiyeli analizleri sunan raporlar hazırlamak etkili olabilir diyor kaynak. Yani kime konuştuğunu bilerek pazarlama yapmak şart.
Harika. Stratejiyi belirledik, pazarlamaya da başladık diyelim. Peki o en kritik soru, müşteri nasıl bulunacak? Özellikle yeni başlarken portfolyo nasıl oluşturulacak?
Kaynak burada yine o sihirli kelimeye dönüyor. Referanslar. Burdur gibi yerlerde en güçlü müşteri bulma motorunun memnun müşteriler olduğunu tekrar tekrar vurguluyor. Aktif olarak referans istemek, hatta belki küçük bir teşekkür mekanizması kurmak bile çok etkili olabilir.
Referanslar tamam cepte. Peki daha proaktif yöntemler neler? Yani oturup telefonun çalmasını bekleyemeyiz herhalde, değil mi?
Elbette, elbette. Analiz daha proaktif yöntemler de sıralıyor. Mesela soğuk arama veya kapı çalma dediğimiz yöntem var. Belirlediğin niş alanlardaki mülk sahiplerini, örneğin O S B çevresindeki iş yerleri veya Salda civarındaki potansiyel turizm arazileri gibi doğrudan ziyaret ederek veya arayarak portföy oluşturmaya çalışmak. Bu biraz emek yoğun bir iş ama doğrudan sonuç getirebilir.
Başka neler öneriliyor bu konuda?
Yerel etkinliklerde boy göstermek önemli diyor. Festivaller, panayırlar, yerel spor kulüplerinin organizasyonları falan. Buralarda sponsor olarak veya katılımcı olarak yer almak hem marka bilinirliği yaratır hem de network için süper fırsatlar sunar.
Hı hı.
Dijital tarafta ise lead generation, yani potansiyel müşteri bilgisi toplama yöntemleri var. Web siten üzerinden mesela Burdur Emlak Piyasası raporu gibi değerli bir içerik sunup karşılığında iletişim bilgilerini almak gibi şeyler. Son olarak Open House, açık ev etkinlikleri de özellikle nitelikli konutlar için öneriliyor. Bu hem potansiyel alıcılarla doğrudan temas kurmanı sağlar hem de çevredekilerin dikkatini çekerek yeni satıcı veya alıcı adaylarına ulaşma imkanı da verebilir.
Anlıyorum. Yani müşteri bulma konusunda da tek bir sihirli değnek yok anlaşılan. Referanslar, proaktif saha çalışması, yerel görünürlük, dijital araçlar, hepsinin bir kombinasyonu gerekiyor.
Tam olarak bu.
Özetle kaynağın senin için çizdiği yol haritası şu aslında. Burdur pazarında fark yaratmak istiyorsan önce kendine özgü bir niş ve uzmanlık alanı belirle. Bu tarım arazisi de olabilir, öğrenci apartı da, turizm tesisi de fark etmez.
Tamam.
İkinci olarak hukuki konularda kaya gibi sağlam ve şeffaf ol. Çünkü bu pazarda güven her şey demek, bunu unutma. Üçüncüsü, pazarlamada hem dijital dünyanın gücünü kullan, hem de yerel ve geleneksel yöntemlerle bağlarını kuvvetlendir. İşte bu denge önemli.
Oldukça net bir strateji aslında. Bölgesel ve niş uzmanlık, yasal titizlik ve dengeli pazarlama. Bu üç sac ayağı üzerine kurulu bir yaklaşım. Bu analiz, Burdur'daki fırsatları ve o fırsatlara ulaşmak için izlenmesi gereken adımları gerçekten iyi özetlemiş. Farklı bölgelerin o kendine has potansiyelleri ve yerel dinamiklerin, özellikle de güven ve ilişkilerin bu kadar merkezde olması bayağı dikkat çekici.
Evet, analiz bugünün fotoğrafını ve bugünün stratejilerini sunuyor bize. Ama belki de senin üzerine düşünmen gereken bir sonraki adım var. Kaynakta belirlenen bu niş alanlar, öğrenci konutları, sanayi tesisleri, turizm arazileri gelecekte nasıl bir evrim geçirebilir? Bölgedeki demografik değişimler mesela. Ya da planlanan yeni altyapı projeleri. Belki yeni bir çevre yolu gelir, belki üniversiteye yeni fakülteler eklenir veya devletin bölgesel kalkınma planları. Bunlar bu nişleri nasıl etkiler?
Hmm, ilginç bir bakış açısı.
Örneğin Sagalassos'a yönelik ilgi giderek artıyor diyelim. Bu Ağlasun çevresindeki arsa değerlerini nereye taşır? Veya daha uzun vadeli düşünürsek, iklim değişikliğinin tarım arazileri üzerindeki etkileri ne olur? İşte bu dinamikleri şimdiden öngörmeye çalışmak ve takip etmek sadece bugünün değil, yarının da fırsatlarını yakalamanı sağlayabilir. Sana bırakacağımız düşünce sorusu da bu olsun. Gelecekteki eğilimler bugünkü stratejilerini nasıl yeniden şekillendirebilir veya hangi yepyeni fırsatları doğurabilir?